Herkese iyi akşamlar, kolay gelsin. Dünden bahsettiğim haftalık analiz videosunu çekeyim dedim. Bakalım faydalı olursa her hafta bu şekilde bir çekeriz. Grubun içerisine atarız. Daha etkileşimli, daha faydalı olur düşüncesindeyim. Ona göre sizler de tekliflerinizi veya olması gereken şekli bana izah edersiniz ki duruma göre değiştirmesini yaparız. Şu an şu alttakiler gibi şu denli bir parite analizimiz var. Bunlar bu haftanın içerisinde bize fırsat verebilecek, minimum 100 piplik hareketler sağlayabilecek parite düzenlemesi. İçerisinde şu an için endeks yok maalesef. Bir tane de dolar endeksi var. O dolar endeksi de tabii ki dolar bacaklı bütün enstrümanların şeklini belirlediği için burada var. Oradaki düşüş devam ederse dolar paritelerinin birçoğunda, özellikle başında şöyle USD CHF gibi olan paritelerde düşüş gözleyeceğiz. Ki grafiklerde bize o yönden doğruluyor. Şimdi sıfırdan bir başlayalım. Şimdi GBP USD şöyle baktığımız zaman genel anlamda bir haftalıkta ve aylıkta düşüş içerisinde. Son dilimde şuradaki bir haftalık bölümden tepkisini almıştı. Oradan yükselmişti. Sonrasında yükselişini gerçekleştirdi. Şu an pullback'ine geri dönüyor. D1'e baktığımız zaman o da bizi doğruluyor. Şurada bir gap'ın oluştuğu bölge söz konusu. Onu tekrardan H4 yapıyoruz. H4'te de özellikle birçok yerde farklı strateji olarak belirledikleri bölgenin terse kırılması olayından tepki almış gibi duruyor. Diğer tarafta da burada pinli alan var. Şu an için en azından hafta içerisinde scalp stratejisi üzerinden günlük işlemler bazından baktığımız zaman şu parite bizim şuradaki 130 piplik, 120 piplik stratejide alım yönünü değerlendirebileceğimiz bir parite olarak karşımıza çıkıyor. Sonrasında USD CHF CAD. Bu da haftalık bazda baktığımız zaman haftalıktaki yükselişini bir anda düşüşe doğru geri çevirmiş durumda. Mum momentumunu karşılamamış. D1'e baktığımız zaman D1'de de tam olarak onaylı bölgeden tepkisini almış ve ilk olarak bizim uğramasını beklentimiz dahilinde olan bölgemizin çizmişiz. H4'e baktığımız zaman orası onaylı bölge olarak karşımıza çıkmış. Burada da baktığımız zaman onaylı bölgeden bir satış gelmiş. Son dilimde baktığımız zaman şuradan, yani fiyatın testinin tepkisini alıp inişe doğru geçtiği gözleniyor. Şu son oluşumunu, son engulfunu kırdığı takdirde şuradan şuraya doğru bir satış gözlemleyeceğimizi düşünüyoruz. Yaklaşık 100 pip kadar. Buradan tekrardan alım yönlü bir hareket bekliyoruz şu an için.
Altın son dilimde zaten çok sert bir hareket yaptı ama haftalık bazda baktığımız zaman da bölge oluşturdu. O harekete baktığımız zaman şurada bir bölgesi var. Bölge üstü bölge statüsünden daha yukarıları deneyeceğini öngörüyoruz. Zaten alarmımızı de 1930'lu 1940'lı seviyelere doğru belirtmişiz, çekmişiz oraya. Orası da şuraya tekabül ediyor çünkü daha önce buraları denemiş. Yani dolar paritesindeki düşüş devam ederse altın yönünde de bir yükseliş öngörüyoruz şu an için. Ama bölgesel anlamda bir inceltme yapıp bölgelerini çizmedik şu an için. Baktığımız gibi haftalık paritede yine son dilimde bir dolar endeksinin yükseldiğini ama son dilimde haftalık bazın son tepesine kadar eriştiğini görüyoruz. Orada bizim bölge olarak tepki almasını beklediğimiz bir alan söz konusu. Oradan tepki alıp aşağı doğru şu bölgelere, yüzlü bölgelere geri çekilmesi halinde şu ana kadar ayarlamış olduğumuz 4 paritenin 4'ünde de tepki beklediğimiz modellere denk gelecektir bu. USD CHF'de de son bölgesini kırıp da aşağı doğru hareket halinde olanlardan baktığımız zaman haftalık bölgede testin testine, yani market stratejisini doğrulamaya doğru çıktığını görüyoruz. Zaten şu an için alarmını kurduk. Ufak zaman diliminde çok kısa bir vade için trade öngörümüz var. Eğer orayı kırması halinde tabii ki buralara doğru gelecektir. Ama ilk etapta bizim belirlemiş olduğumuz seviye yukarıdaki bölge olacaktır. Oradaki bölge bile takribi bir stratejiyle trade açısından bize fırsat veriyor. 60 pip kadar. GBP NZD kararsız paritelerden bir tanesi. Şu an için çok sert bir haftalık alanın içerisinde. Zaten uzun zamandır da yatay diyebileceğimiz bir seyir seyrediyor. Şuradan itibaren baktığımız zaman. Şu yatay seyirin devamında şöyle baktığımız zaman, yanlış çizdim kusuruma bakmayın. Şöyle çizdiğimiz zaman son dilimde bizi doğruladığını, yükseliş için hareketler gösterdiğini ama tam anlamıyla bir yükselişe de geçemediğini, haftalık bölgeyi kırmadığı sürece de yükselişine devam etmeyeceği öngörüsündeyiz. Daha önce şuradaki haftalık bölgeden bir tepkisini almış ama hala oraya tekrardan bir teste gelmiş değil. En azından ilk başta haftalık bazda bir yükselişle burayı kırdığı takdirde buraya kadar geleceğini öngörüyoruz. O da yaklaşık 300-400 pipin üstünde bir hareket. Zaten o bile ticaret mesafesi olarak oldukça uygun bir mesafe bizim için. Haftalık bazda izlemek gereken paritelerden bir tanesi. Haftalık bazdaki hareketlerini görmeden trade etme fırsatı vermeyen paritelerden bir tanesi.
GBP CAD de son dilimde şöyle baktığımız zaman bir yükseliş gerçekleştirmiş. Son dilimde haftalık bölgesinin bir tepkisini yapmış. Ama yine de ağırlıklı olarak bir satış bölgesinin bulunduğu alanda. O yüzden bizi hala beklemede tutan paritelerden bir tanesi diyebiliriz. Hala düşüş seyrini tamamlayamayan paritelerden bir tanesi. Özellikle şu son harekette bizi zaten doğruluyor. Hala satış ağırlıklı bir baskı söz konusu. Biz de o açıdan baktığımız zaman eğer satış fırsatını gördüğümüz bir alan bize oluşturursa alta kadar, alarmı kurduğumuz yere kadar bir satış öngörüyoruz. Onun için de en azından şu bölgelerin kırılımlarını beklemek bizim için makul olan seviyelerden. Euro GBP şu an için bize yükseliş oyunlarını çok bariz bir şekilde veren ve kademe kademe ben yükseliyorum diyen paritelerden bir tanesi. Kaldı ki şurada bir gaplı alanı söz konusu. O gaplı alanı yukarıda baktığımız zaman bizi doğruluyor. Ama son dilimdeki hareketlerini izlemeden, şu iki alandaki kırılımları beklemeden ticaret yapmak şu an için uygun değil. Haftalığa baktığımız zaman şu an son bir bölge yapmış. Aşağı inmesini öngörüyoruz. Aşağıdan sonra buraya kadar bir ticaret sunuyor ama çok kısa bir vadeli ticaret sunuyor. Eğer bu bölgenin üstünde bir kapanış gerçekleştirirse bu bölgeyi de o zaman dikkate almayarak direkt bu yönlü işlem arayabiliriz. Ama şu an için yine beklememiz gereken paritelerden bir tanesi. Euro CHF de yükseliş için onay alan paritelerden bir tanesi. Özellikle şu dilime kadar yükseleceğini öngörüyoruz. Ama onun için tabii ki beklediğimiz seviyeler söz konusu. En azından H4 bazında buralara kadar inip tepki almasını uygun buluyoruz. Çünkü haftanın son iki gününde yaptığı sert hareketlerle satış gibi öngörse de altta baktığımız zaman tek test etmediği alan bir burası bir burası mevcut. Test etmediği alanı kırarsa zaten bu iki alan arasında ticaret olarak düşünebiliriz sell yönlüyü. Onun haricinde buraya geldiği takdirde oradan bu yönlü pozisyon aramak daha makul ve daha uygun olacaktır. Baktığımız zaman buradaki sell mesafesi de ciddi anlamda bir karlı olacaktır. 200 pip kadar bir mesafe sunuyor. Ama buradan tepki alıp bu yönlü ilerlerse ilk etapta en kısa vadede buraya kadar bir bu öngörümüz mevcut. O da ciddi anlamda bir 120-130 piplik bir kar veriyor. O da trade için gayet uygun.
Euro AUD kararsız paritelerimizden bir tanesi. Bunun da yönü bu yönlüye doğru dönüyor. Özellikle AUD paritelerinin son dönemdeki düşüş endekslerine baktığımız zaman bu da bizi doğrular nitelikte. Son dilimde bir H4'lerde bir aşağıya kırılım gerçekleştirdi. Sonra yukarıyı yapıp test etti. Son dilimde H1'de bir bölge olarak burayı öngördük. Oraya da bir alarm kurduk. Son dilimde buraları M30'da daha makul bir şekilde belli oluyor gerçi. Ama biz yine de uygun olarak H1 gördük. Buralara alarmlarımızı kurduk. Buralardan tepki alması neticesinde bu yönlü pozisyonlar aramaya daha muktedir işlemler görüyoruz. Bir de burası var. Tepki neticesinde ikisini de kontrol etmekte fayda görüyoruz. GBP JPY son dilimde dediğimiz gibi haftalıkta bir satış aldı. Özellikle GAP bölgesinden. Daha önce çok haftalar öncesinden buralardayken söylediğimiz bir GAP'tı. Sonuç itibariyle gelip testini yapıp aşağıya doğru indi. Düşüşüne devam ettirirse ki son dilimde şurada bir hareket söz konusu gördüğümüz dilimlerin içerisinden. Şöyle baktığımız zaman yanlış telaffuz etmeyelim. Özellikle şu dilimlerden tekrardan satış almasını uygun buluyoruz. Eğer oralardan satış için fırsat bulamazsak alt taraftaki alarm bölgesinden bu yönlü pozisyon aranabilir. Şu an için bize uygun gözüken işlem stratejisi sell yönlüdür. Euro NZD'de de yine kararsız paritelerimizden bir tanesi, kısa ticaret olarak bulduğumuz iki bölge var. Son dilimde yaptığı düşüş neticesinde buralar ve buralar testsiz alanları. Çok dikkate değer bölgeler olmasa dahil ticaret mesafesi olarak uygun mesafe olduğu için çizdiğimiz paritelerden aşağıya düşerse oradan bu yönlü bir pozisyon aranabilir. O da makul olarak 100 piplik bu bölge olacaktır. AUD NZD yine Euro NZ AUD'daki benzer hareketlerini yapmış durumda. Euro NZD'deki hareketlere benzer şekilde haftalık bölgeden daha önce tepki aldığı onaylı bölgeden bir test daha almış ve düşüşünü gerçekleştiriyor gibi duruyor. Ama biz daha sağlıklı işlemler aradığımız için en azından ya şu yukarıdaki gaplı bölgesini kapatmasını bekliyoruz ya da satış için uygun olabilecek bu bölgenin kırılımını bekliyoruz. Çünkü daha önce birçok kere tepki aldığı bir bölge. Eğer oranın kırılımı gerçekleşirse Buradaki alana kadar, alarmı kurduğumuz alana kadar satış gerçekleşebilir. O da yaklaşık 270 piptir. Gayet de güzel bir ticaret alanı, ticaret mesafesi sunmaktadır. Burası olmadığı takdirde tabii ki burası vardır. İlk etapta orası bile 100 pipten fazla bir imkan sunacaktır. İki alanda da satış yönlü bize fırsat sağlamaktadır parite. Bilginiz olsun. Şöyle baktığımız zaman burada da yaklaşık yine 100 piplik bir ticaret mesafesi sunuyor. Alttaki mesafe daha temiz, daha test edilebilir bölgeden. Onun nedeni de haftalık bölgeden satış gelmesinden ötürüdür. AUD NZD'de de haftalık bazda bizim daha önce söylediğimiz ve şuradaki alandan, daha önce test ettiği alandan satış baskısı gören paritelerden. Ama günlük satışlarında tam olarak bölge statüsünde olduğu için bölgenin sonu olan şu engulf stratejisinin sonu bizim için satış baskısının geldiği yegane bölgelerden bir tanesidir. Oranın kapanması neticesinde yaklaşık 250 pipten fazla bir ticaret mesafesi sunar. Garanti olabilmesi açısından o fitilin bitmesi bizim işlemimizin daha sağlıklı ilerlemesi neticesine bağlanır. O yüzden biz kapanışın gelmesini daha uygun buluyoruz. Bilginiz olsun. NZD JPY'de satış gören paritelerden bir tanesi ama makul bir ticaret mesafesini yakalayamadık. Sadece scalp için şöyle bir parite öngördük. Buranın kırılımı neticesinde ki o da H4'te gözüküyor. Yine engulf stratejisinin pinlerin altı az önceki JPY paritesiyle aynı benzer hareketlerde buranın kırılımı söz konusunda buraya kadar gelmesini uygun buluyoruz. Dediğimiz gibi daha önce biz ne kadar nizami bölge varsa o nizami bölgeye hareket ettiğimizi söylemiştik. H4'te ne kadar nizami olmasa da D1'de çok nizami bir bölge olduğu için buranın tepki alması daha muktedir gözüküyor bize. Aradaki ticaret mesafesi de 100 pip olduğu için çizmeye gerek bulduk. NZD USD şu an için NZD'deki hareket söz konusu olmasa da dolardaki değer kaybını öngörmemiz neticesinde tam da bölge statüsünde olmasından ötürü buraya kadar bir ticaret mesafesini uygun bulduk. Tabii ki güzel bir engulfla kapatması halinde. O da yaklaşık buradan buraya kadar bir ticaret mesafesi sunuyor. En azından engulf sonu olarak nitelendirdiğimiz takdirde dahil ki şurası yapar o da. Bu bölgenin üstü yapar. O bölgenin üstünde dahil 250 pipin üstünde bir kar sunuyor ki bu da gayet ticaret mesafesine uygun. NZD CHF'de de haftalık olarak bir yükseliş öngörüyoruz. Ama günlük anlamda tam o yükselişi yakalayabilmiş değil. H4'te tam olarak bölge üstünde güzel bir engulfla kapatması halinde ilk bölgemiz burası olacaktır. Orası çok ciddi anlamda kar sunmasa da bir üst bölgelere gitme durumu olduğundan ötürü biz bunu çizme gereği duyduk. Çünkü Trend kırılımını gerçekleştirdiğinden ötürü TP1'ini gerçekleştirmiş, TP2 ve TP3'ün gelmesi olası. O yüzden de daha makul bölgeler bizim açımızdan. CAD CHF'de haftalık anlamda yükselişine geçen paritelerden özellikle bariz bir yükseliş çok net bir şekilde ortaya çıkıyor. O yüzden her geri çekilme bir fırsat neticesinde baktığımızdan ötürü burada güzel bir H4 bölgesi bulduk. H1'de dağınık olsa da H4'te bizim için uygun bir bölge statüsünde alarmımızı kurduk. Oraya gelmesi neticesinde bölge altında veya tepki sonrasında işleme girip uzun pozisyon olarak buralara dek işlemin taşınabilir özelliği mevcuttur. O yüzden işlem paritelerinin içerisinde seçtiğimiz paritelerden bir tanesidir. Endekslerde şu an için sert satışlar göründüğü için şu an için uygun bir parite çıkmadı. Çıkmamasının neticesinde de bizler burada bunu değerlendirmedik. Bilginiz olsun. Haftalık pariteler bunların içerisinde çizmeniz gereken bölgeleri hazırlık yaparak bu grafiğin üzerinden özellikle bizim alarm yaptığımız, alarm kurduğumuz alanlara kurabilir, denemelerinizi yapabilirsiniz. Veya uygun bulunan paritelerde işlem de alabilirsiniz. Herkese iyi hafta sonları.